Merhaba arkadaşlar, biliyoruz ki YouTuber'lar ne kadar çok izlenirse o kadar hızlı büyüyen bir kanal olur. Biz de bu videomuzda sizlere YouTuber'lar bir haftada ne kadar izleniyor bunları bulduk ve video haline getirdik. Bu tarz videoları her ay çekmeyi düşünüyoruz çünkü veriler her ay değişiyor. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Merve Kaynak bir milyon dört yüz bin. Baturay Anar iki milyon altı yüz bin. Berkcan Güven iki milyon üç yüz bin. Uras Benlioğlu üç milyon yedi yüz bin. Enes Batur elli milyon. Orkun Işıtmak sekiz buçuk milyon. Reynmen on milyon. Behzat dört yüz bin. Başak Karahan bir milyon. Mesutcan Tomay üç milyon. Ali Biçim iki milyon. Delimine on milyon. Barış Özcan üç milyon altı yüz bin. Ruhi Çenet yedi buçuk milyon. Kaya Giray bir buçuk milyon. Kafalar yedi milyon sekiz yüz bin. Furkan Yaman iki milyon. Burak Güngör bir milyon üç yüz bin. Berk Coşkun altı buçuk milyon. Alper Rende sekiz buçuk milyon. Şeyda Erdoğan bir milyon iki yüz bin. Duygu Köseoğlu bir nokta sekiz yüz bin. Burak Oyunda bir buçuk milyon. Turgut Ekim iki buçuk milyon. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayınız.